Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz mutfağıma. Bugün bal kabağı çorbası yapacağım. Şifa deposu. Malzemelerimiz şöyle 2 dilim kabak var. 1 adet havuç, 1 tane patates, 1 soğan, 1 yemek kaşığı un, 1 bardak süt kullanacağım. 2 diş sarımsak, kimyon ve biraz da zerdeçal kullanacağım. Malzemelerimizi küp küp doğrayıp başlayalım. Evet arkadaşlar, tencereyi ocağa koyduk. Soğanı koydum. Ve çeyrek çay bardağı zeytinyağı koydum. Soğanları birazcık kavurdum. Şimdi patatesi, havucu ve kabağı ekleyelim. Biraz da onları kavuralım. Çiğ kokuları gitsin. Evet, kabaklarımız kavruldu. Şimdi 2 diş sarımsak ve 1 yemek kaşığı un vardı. Onu da ilave edelim. Biraz da onları kavuralım. Evet, malzemelerimiz kavruldu. Şimdi sıcak su var yanımızda. Yeteri kadar sıcak su ilave edelim. Az geldiği yerde tekrar koyarız. Şöyle karıştıralım. Tuzunu da atalım bir tatlı kaşığı. Tuzuyla pişsin. Evet, çorbamız kaynıyor. Şimdi çorbamızın üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı atalım. Ondan pişsin. Sebzelerimiz yumuşayıncaya kadar pişireceğiz. Sonra blender'a çekeceğiz. Evet, çorbamız pişti. Şimdi blender'a çekiyorum. Şöyle pürüzsüz kıvama gelene kadar blender'a çekelim. Evet, çorbamızı blender'a çektik. Şimdi kimyon ve zerdeçal vardı. Onu ekleyelim. Ve bir su bardağı süt var. Onu da koyalım. Şöyle 2-3 dakika daha bunlarla kaynatalım. Altını kapatacağız. Çorbamız hazır. Evet, çorbamız pişti, hazır. Kıvamı da güzel oldu. Eğer siz daha sulu seviyorsanız biraz su ekleyebilirsiniz. Şimdi kasemize koyalım. Üzerine de maydanoz serpelim. Evet, şifa deposu çorbamız hazır. Deneyenlere afiyet olsun.